Bu videoda Shiba Coin'in ortaklık kurduğu şirketlerden bir tanesi büyük bir yakım yapacakları hakkında haber yayınladı. Bu haberi sizlere son durum olarak aktarmak istiyorum. Hemen haberin detaylarına geçmeden önce Shiba Coin'in son dakika haberlerinden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hemen haberin detaylarına geçtiğimiz zaman Shiba Coin'in ortaklık kurduğu şirketlerden biri olan Veli şirketi fast food şirketlerinden bir tanesi ve kendisi bugün itibariyle, yani yirmi dokuz Nisan tarihi itibariyle bir yakım yapacaklarını duyurdular. Aslında yirmi Nisan tarihinde bu şirket yediden fazla bir ortaklık kuracaklarını duyurmuşlardı. Yani N F T'ler olsun, yakımlar olsun, ortaklıklar olsun, bunun hakkında altı tane yardımcı program e, kutlanacağını söylemişlerdi ve bugün itibariyle altıncısını açıkladılar. Altıncısı da bir yakım olacağı hakkında haberler geldi. Bu yakım nasıl olacak derseniz kendileri, yani kurucuları, yani bu fast food zincirinin kurucularından bir tanesi kendisi dedi ki toplam elde ettikleri net karın yüzde ikisini yakacaklarını duyurdular. Yani tüm mağazalarında karlarının yüzde ikilerini yakacaklarını duyurdular aslında. Mesela yüzde iki güzel bir oran diye düşünüyorum. Çünkü tüm şirketin yüzde ikilik bir oranı gayet güzel bir orana tekabül ederse Shiba Coin'de gözle görülebilir miktarda arz düşüşlerine görebiliriz. Arz düşüşleri olursa ne olur derseniz bazı arkadaşlarımız ya kripto para piyasasında yeni olduğu için detaylı bir şekilde açıklamak istiyorum. Dolaşan arzımızdan bir düşüş meydana gelirse Shiba Coin'de de fiyat artışları meydana gelebilir. Yani gözle görülebilir miktarda düşüşler gelirse Shiba Coin'de de fiyat artışları kaçınılmaz olacağını düşünmekteyim. Yani buradaki yakımlar artmaya devam ediyor. Mesela Shiba Coin'in ortaklık kurduğu şirketler işte yüzde ikilik, yüzde üçlük, hatta bir tane kurduğu ortaklık şirketlerinden bir tanesi ise yüzde beş bir yakım yapacaktı. Bu da geçen ayın bir haberiydi. Bugün itibariyle de bir şirket yüzde ikisini yakacak. Mesela böyle böyle kendisini Shiba Coin geliştirmeye devam ediyor. Yani Shiba Coin mesela gelecek haftalarda, gelecek aylarda yine ortaklık kurduğu şirketler belli bir oranda yakım gerçekleştirdiğini duyarlarsa Shiba Coin daha da fazla yanmaya devam edecek ve daha fazla fiyat artacağını düşünmekteyim. Şu anda Shiba Coin'de neden bir düşüş oluyor derseniz aslında Bitcoin bazlı bir düşüş meydana gelmekte. Yani şu an Bitcoin günlük bazda yüzde ikilik bir düşüş meydana gelmiş. Bakın imleçe gösterdiğim yerde gözükmekte ve çoğu altcoin'de de bir düşüş meydana geliyor şu anda. Yani Shiba Coin'de de düşüş kaçınılmaz oluyor böylelikle. Yani şu an Bitcoin bazlı ilerleyen bir piyasa olduğu için Shiba Coin'de de düşüyor. Yani haberler maalesef ki etkilemiyor. Yani eskilerden bir örnek verecek olursak mesela Shiba Coin'deki eski bir pump rally'si ne zaman olmuştu? Ekim ayında olmuştu ve Ekim ayında yaklaşık on on beş katına kadar fiyat çıkmıştı. Bakın şurada gördüğünüz bölgelerde. Buradaki fiyat artışlarında yine güzel haberler geliyordu. Ama Bitcoin bazlı bir piyasa yoktu. Mesela Bitcoin o zamanlar altmış beş bin altmış altı bin dolar civarındaydı ve oralarda yatay gitmeye devam ediyordu. Yani Bitcoin yine yükseliyordu ama yatay seyrini koruduğunda Shiba Coin'de daha fazla bir pump geliyordu.
Bunun sebebi Bitcoin güzelken, yani Bitcoin güzel ilerlerken güzel haberlerin gelmesi sebebiyle Shiba Coin güzel bir pump gerçekleştirmişti. Ama Shiba Coin'de şu an olumlu haber geliyor ama Bitcoin durmadan düştüğü için Shiba Coin'de maalesef ki etkilenemiyor. Yani Bitcoin e, piyasaya yeniden döndüğünde, yani bir boğa havası verdiğinde piyasaya Shiba Coin'de olumlu haberler gelirse olumlu etkilenecektir diye düşünüyorum. Yani diğer altcoin'lere nazaran daha fazla yükseleceğini düşünmekteyim. Tabii Bitcoin'de düzelirse bunlar gerçekleşebilir. Yani bu söylediğim şeyler gerçekleşebilir diye düşünüyorum. Benim Shiba Coin hakkında haberlerim ve analizim bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Canlı yayınlardan ve videolardan haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.